<laughs> Deniz gibisi yok vallahi. Sanki kendimi prenses gibi hissediyorum. Lütfen artık beni rahatsız etmez misin çocuk? Hadi git artık. Ya hayır. Zaten geldik. Yaşasın karaya gelmişiz. Kızım hadi gel gidelim ha. Baba daha uyanamadın mı? <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Çok yaramaz bir kızsın bak. Hadi erkekler aramız olur da kızlar olur mu ya? Bu kız ya çok yaramaz ya. Aynen. Acaba dedikoducu teyzeye mi anlatsak? Neyse hadi gel dedikoducu teyzeye gidelim. Aynen. Hadi kızım gel. Sonunda bu kızdan, başımdaki beladan kurtuldum. Çok yoruldum. En iyisi birazcık kestireyim. Merhaba arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Beğenmeyi de unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.